Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. iki bin yirmi iki yılının son günündeyiz. otuz bir Aralık iki bin yirmi iki. Evet, iki bin yirmi ikiyi uğurluyoruz. Ee, iki bin yirmi iki benim için özel bir yıl oldu açıkçası. Ee, epeydir hayalini kurduğum, e, başlatmak istediğim YouTube projemi sonunda hayata geçirebildim. dört dört buçuk ay önce start verdik. Ee, bu süreçte, e, güzel yol aldık. Çok iyi, çok olumlu geri dönüşler aldım. Bunlar beni çok mutlu etti, motive etti. Ee, bana doğru o yolda olduğumu hatırlattı açıkçası. Ee, hem yılın son videosu olması sebebiyle, e, yılı bir video ile uğurlayalım istedim. Hem de bu vesileyle hepinize, e, teşekkür etmek istiyorum ayrı ayrı. Sağ olun, var olun. E, iki bin yirmi üç yılında da paylaşımlarımız, çalışmalarımız tüm hızıyla kaldığı yerden devam edecek. E, iki bin yirmi ikiye veda ederken de böyle keyifli, e, bilmece tadında, e, bir soru olsun istedim açıkçası paylaşım. Hadi gelin bunu bir inceleyelim. Tabii ki içinde yine matematik var. Yani, e, bilmece dedimse o alışılagelmiş bilmecelerden değil tabii ki. E, matematik dünyasının, e, zeka soruları köşesi diye keyifli, eğlenceli bir köşesi var. Oradan aldım bu soruyu. E, künyeyi de belirttim. Şimdi soru diyor ki öyle dokuz rakam bulun, toplamları kırk beş, çarpımları dokuz faktöriyel olsun. Fakat vereceğiniz cevap bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzdan farklı bir cevap olsun. Rakam tekrarı da tabii ki de serbest diyor. Evet, zaten dokuz faktöriyel deyince zihnimizde şunlar canlanıyor değil mi? Bu rakamların, e, çarpımı faktöriyelin tanımı gereği. Fakat bizden, bizden farklı bir, e, rakamlar kümesi isteniyor. Çarpımları dokuz faktöriyeli verecek, toplamları da kırk beşi verecek şekilde. Şimdi tabii böyle bir sorunun çözümü nasıl olur? Yani buna böyle hani bir fonksiyon sorusu, limit sorusu, logaritma sorusu gibi yaklaşmamak gerekiyor. Önce bir düşünmek lazım. Zihnimizin bizi soktuğu o standart, e, kalıptan şöyle bir sıyrılmak lazım. Şimdi şöyle sözü çok daha fazla uzatmayayım. Bakın şöyle bir sayı seti bize yine yukarıda istenilen koşulları sağlayacak şekilde soruya cevap oluyor sevgili arkadaşlar. Altımız yok pardon. beş, yedi, iki tane de dokuz. Allah Allah. Bak, nereden çıktı bu diyebilirsiniz. Doğal olarak tabii ki de öyle. Bakın şimdi. <clears throat> Şöyle irdeleyelim. Bir kere, e, yine dokuz faktöriyel, çarpımların dokuz faktöriyel olmasını sağlatalım. Önce isterseniz toplamı da bir hesaplayabiliriz. Bakın gelin bakalım bu toplam kaç? dokuz, on sekiz, yedi daha yirmi beş, otuz, otuz dört, otuz sekiz, kırk iki, kırk dört, kırk beş. Bakın toplamı kırk beşi sağlattık. Tamam mı? Toplamları kırk beş yapıyor. Peki bu sayıların çarpımı acaba dokuz faktöriyel yapar mı? Bunu dokuz faktöriyeli hesaplayıp bu sayıları da arka arkaya çarparak bulacak değiliz. Bakın şöyle yapacağız. Sonuçta dokuz faktöriyelin biz tabii ki de şuna eşit olduğunu biliyoruz. Yani onu yadsımış değiliz. dokuz faktöriyel şu sayıların her birinin çarpımına eşit değil mi? Şöyle şuradaki kümenin elemanlarının çarpımı dokuz faktöriyel bu şekilde hesaplanıyor. Bakın ben ne yapacağım şimdi burada? Burada şu dokuzu üç çarpı üç olarak ele alacağım. Şu dörtlerden bir tanesini de iki çarpı iki olarak göreceğim. Tamam mı? Peki. Şimdi benim burada neye ihtiyacım var? Bakın birim var, ikim var. E, üç lazım bana bir tane. E, şu üç o işi görsün, karşılasın. Peki e, dört zaten burada var. Şu mevcut olanlara şöyle yıldız atalım isterseniz. bir var, iki var. üçü şimdi temin ettik. dört var. E, beş de var. Peki altı mı lazım bize? Evet, o altıyı da şöyle oluşturalım. Bakın şu iki ile üçün çarpımı bize altıyı verdi. E yedi burada zaten var, değil mi? Peki şimdi bir de sekiz lazım. O sekizi de bakın şöyle oluşturacağım. Onu da farklı bir renkle yapmak istiyorum. Şöyle söyleyebilir miyim ona? Şu iki ile şuradaki henüz kullanmadığım dördü çarparsam bir de sekiz elde ederim. E burada bir de dokuz var gördüğünüz üzere. Dolayısıyla ben ne yaptım? birden dokuza kadar e, sayılarımı yine çarpımının dokuz faktöriyel olduğunu burada ne yapmış oldum? Göstermiş oldum. Demek ki benim doğru cevabım bir, iki, üç tane dört, bir tane beş, bir tane yedi ve iki tane dokuz olmak üzere. Onu da şöyle bir küme halinde yazalım isterseniz. bir, iki, üç tane dört, şöyle arasına ayıralım. Bir tane beş, bir tane yedi, iki tane de dokuz olacak şekilde sorumuz ne yapılabiliyormuş? Cevaplanabiliyormuş. Ee, güzel, keyifli bir soruydu bence. Yıl içinde, yılın son günü için böyle bir soru ile yıla veda etmiş olalım istedim. iki bin yirmi üç yılı e, hepimize umarım sağlık, mutluluk, huzur getirir. E, herkes hedeflerine ulaşabilir. Sınava hazırlanan arkadaşlarımız için umarım iyi bir sınav yılı olur. E, onun dışında herkese huzur, sağlık, mutluluk diliyorum iki bin yirmi üç yılı için. Çalışmalarımız tüm hızıyla devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.